Kıymetli belediye başkanımız, çok kıymetli kamu kurumlarımızın değerli mensupları, amirleri, yine siyasi partilerimizin çok kıymetli başkanları, üyeleri, İl Genel Meclis üyelerimiz, çok kıymetli muhtarlarımız ve kıymetli hemşehrilerimiz. Ben de burada bulunan herkesin aileleriyle beraber bayramlarını kutluyorum. Daha nice bayramlara ulaşmayı Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. İnşallah bugün yaptığımız dualar, kestiğimiz kurbanlar hayra vesile olur diyorum. Tabii bugün Türkiye'mizin, güzel ülkemizin her yerinde büyük bayram mutluluğu yaşanıyor. Burada bulunan herkes orta yaşın üzerinde hemen hemen. Ve dolayısıyla bizler zaman zaman nerede o eski bayramlar deriz. O eski bayramların içtenliğini, sadeliğini, samimiyetini ararız. Öyle bir çağda yaşıyoruz ki çok hızlı değişim ve dönüşümün olduğu bir dönem. Dolayısıyla bu dönemde, bu çağda bir takım değerlerimiz, bayramlarda özellikle hatırladığımız dayanışmadır, merhamettir, yardımlaşmadır. Efendim, maddi durumu yetersiz olanlarla hemhal olma gibi hasletlerimiz maalesef gittikçe görünür olmaktan uzaklaşıyor. İşte bu günler, bu süreçler, bu bayramlar, bu kıymetli günler bu değerleri tekrar hatırlamanın, hayata geçirmenin vaktidir diye düşünüyorum. Ben tekrar çok kıymetli hemşehrilerimin bayramlarını tebrik ediyorum. Bayramları zinetlendiren, bayramı yaşamak değil, yaşatmak olduğunu bir kez daha hatırlatıyorum. Büyüklerin ellerinden öpmek, küçüklerimizi efendim görmek, bir şehit babasının elinden öpmek, öküzü ve yetimin başını okşamak şüphesiz bayrama değer katacaktır diye düşünüyorum. Bu vesilelerle tekrar davetimize iştirak ettiğiniz çok teşekkür ediyorum. Özellikle geçen yıl burada olup da bu yıl aramızda olmayanları da ben rahmetle yad ediyorum. Hemşehrilerimizi, şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Ebediyete intikal eden gazilerimizi keza rahmetle yad ediyorum. Hayatta olan gazilerimiz var. Onlara sağlık, afiyet diliyorum. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum arkadaşlar.